Yorumlara, köşe yazılarına bir sonraki kuşağımızda devam edeceğiz. Sayın seyirciler, yaz geldi. Haziran ayındayız. Gerçi havalar yeni yeni ısınmaya başladı ama yaz mevsimi geldi çattı. Tabii ki deniz mevsimi de başladı. Marmara Denizi'nde denize girecek misiniz bilmiyorum ama denize girdiğiniz yere dikkat edin. Çünkü çevre haftası dolayısıyla Marmara Denizi'nde küçük bir temizlik yapıldı. Dalgıçlar daldılar ve dipten neler neler çıkardılar. Şimdi haberimizde göreceksiniz ve gözlerinize inanamayacaksınız.
Mangal, tekerlek, klozet, kot ve daha fazlası. Bütün bunlar dünyanın eşsiz güzellikleri arasında gösterilen İstanbul Boğazı'ndaki su altı temizliğinden çıktı. Boğaz'daki dip temizliği sabah saatlerinde Sarıyer ve Zeytinburnu sahilinde başladı. Sualtı temizliğine dalgıçlar, belediye ekipleri ve ekmeğini denizlerden çıkaran balıkçıların yanı sıra 1999'daki 7.6'lık felakette 3 gün boyunca göçük altında kalan Ufuk Koçak da katıldı. Boğaz sularındaki çalışmalar 40 dakika sürdü. Vatandaşların ve çocukların ilgiyle seyrettiği çalışmalarda denizin altından çuval çuval çöp çıktı. Yaz aylarında kendilerini serinlemek için bıraktıkları Marmara Denizi'nin ne kadar kirli olduğu gözler önüne serildi.
Muazzam kirli. Onun kirli olmasını istemiyoruz. Daha temiz olsun. Pet şişe daha çıkarmadım ama ayakkabı çıkardım.
Maalesef kıymetini bilmiyor. Ne denizin kıymetini biliyor, ne ağaçların, ne geri dönüşümle ilgili olan bilgileri, hiçbir şeyin farkında değiller.
Denizin dibinden çıkan yabancı maddeler bir bir denizin dışına çıkarıldı. Malzemeler arasında şemsiye sapından klozete, ayakkabıdan kamyon tekerleğine kadar birçok malzeme vardı. Ama en dikkat çekeni ise işte o yabancı maddelerin içinde yaşamak zorunda kalan yengeçti. Çalışmalara katılan çocuklarınsa büyüklerine bir tavsiyeleri vardı.
Atıkları geri dönüşüme atması lazım. Normal çöpleri çöp kutusuna, çevreyi de temiz tutmaları lazım.
Sırada söze ve